Dokuzuncu soruya baktığımızda Sinan ailesiyle birlikte markete gittiğinde şekerleme isteyen bir çocuğun ailesi almayınca ağlamaya başladığını ve marketteki insanları rahatsız etmek istemeyen ailesinin çocuğa istediği şekerlemeleri aldığını görmüştür. Bir süre sonra Sinan çikolata almak istemiş, ailesi almayınca ağlamaya başlamıştır. Yukarıdaki durumla ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A. Şekerleme isteyen çocuğun ağlaması bir öğretim sonucu oluşmuştur. Öğretim okul çatısı altında düzenlenen planlı ve programlı etkinliktir ki burada plan ve program yok, okulda yok. Sinan şekerleme isteyen çocuğun ve ailesinin davranışları sonucu gelişigüzel kültürlenmiştir. Evet, gelişigüzel kültürlenme planlı ve programlı olmadan süreç içerisinde başkalarının davranışlarını gözleyerek kazandığımız özelliklerdir ki yukarıdaki çocuğun da ağlama davranışı gelişigüzel kültürlenmeye işarettir. Doğru yanıt B seçeneğidir.